Merhaba arkadaşlar. Evet, okullarda önemli gelişmeler ve artık çok da kalmadı. Nisan ayında da okullarımız da başlayacak. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlı da hemen videomuza geçelim. Nisan ayında okullarda ne başlayacak? İlk başta ona bir değinelim. Nisan ayı itibariyle okullarımızda sınavlar başlayacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ee, birçoğumuzun, yani birçok öğrencinin sınavları Nisan ayında, genellikle Nisan'ın ilk haftası başlıyor ve, e, ara tatil süresine son birkaç gün kala veya son bir hafta kala sınavlar bitiriliyor. O yüzden şunu da tekrar edelim. Sınavlarımız Nisan'ın ilk haftası veya en geç Nisan'ın ikinci haftası başlayacak. O yüzden şu andan itibaren sınavlara çalışmanız sizler için çok önemli arkadaşlar. Dediğimiz gibi sınavlara çalışmalısınız. Ee, çalışırsanız, e, yüksek alırsınız ki dediğimiz gibi buradaki yüksek almanın önemi de şu. dokuzuncu sınıf olursunuz fark etmez, gerek beşinci sınıf hiç, hiç fark etmiyor hangi sınıf olursanız olun. Burada aldığınız notlar herhangi bir L G S sınavında ve Y K S sınavında sizleri çok etkiliyor. O yüzden yüksek almaya çalışın ki buradaki notlar sizlere o gireceğiniz büyük sınavlarda karşınıza çıkacak genel ortalama olarak. Onu aktarmış olalım. Sınavlarımız da başlayacak. Ardından zaten bir daha tatil, hatta yarın itibariyle ara tatile de tam bir ay kalıyor. Tam bir ay sonra inşallah öğrencilerimiz ara tatile çıkacak. Yaklaşık dokuz günlük bir tatil yapmış olacak. Videomuzun sonuna geldik. Öğrencilere önemli, e, haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.